Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tuğutlu. Değerli öğrencim Tonguç'la beraber size bugün sıvı basıncı konusunu anlatacağız.
Merhaba hocam.
Merhaba canım. Sıvılar e, basar mı Tonguç?
Basar hocam, sıvı basıncı, gaz basıncı.
Aferin, aferin. Nereden biliyorsun bunları?
Hocam siz öğretiyorsunuz, çalışıyorum.
Harikasın canım. Şimdi katı basıncını görmüştük. Sıvı basıncını çok iyi anlayacaksın. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Hadi bakalım. Şimdi nedir diyeceğiz? Sıvıların kabın e, tabanına basması Tonguç'um. Bak bu sıvı varsa burada, bu kabın içinde sıvı varsa aşağı doğru bir bas, baskı uygular değil mi?
Tövbe. Evet hocam.
Kapta eğer bunu taşıyamazsa delinir gider değil mi?
Evet hocam.
Aynı onun gibi düşün. Peki sıvı basıncı nelere bağlı? Bu çok önemli. Hep sınavlarda sorulan şey şu. Sıvı basıncı sıvı yüksekliğine bağlı Tonguç. Mesela bunun basıncı daha fazla, bunun basıncı daha fazla.
Sağdakinin hocam.
Tabii ki daha yüksek olduğu için, sıvının yüksekliği daha fazla olduğu için bununki daha fazla gözüküyor.
Aynen.
Sıvının cinsine de bağlı Tonguç. Mesela buraya bir tane su koysam, buraya da başka cins bir sıvı koysam basınçları farklı olur Tonguç.
Başka cins derken ayran falan gibi mi hocam?
Ya ayran gibi veya işte ne bileyim süt gibi.
Anladım.
Sonuçta bak şunu unutma. Bunların yoğunlukları farklı olduğu için ağırlıkları da farklıdır.
He.
Dolayısıyla farklı basınç uygular.
Anladım mı?
Neye bağlı değil Tonguç? Herkesin karıştırdığı nokta bu. Neye bağlı değil? Sıvının miktarına bağlı değil Tonguç. Mesela buradaki mi basınç daha fazla, buradaki mi basınç daha fazla?
Soldaki hocam.
İşte öyle gözüküyor ama buna aldanmayacaksın. Şimdi anlatacağım ne olduğunu.
Ha.
Kabın şekline mi bağlı? Mesela buradaki basınç daha fazla, burada. Hayır, bunu bilemeyiz. Bunu kabın şekline falan bağlı değil.
Ha.
Sadece bu ikisine bağlı Tonguç.
Anladım hocam.
Şimdi bunun detaylarını çok net anlayacaksın. Hiç korkma. O yüzden korkma be, hayret.
Korkuyorum hocam. Korkuyorum hocam ya.
Bak şimdi. İki tane deney yapacağız. Sıvı basıncı deneyleri şunlar. Deney birde şuna bakıyoruz. İki tane kap var.
Evet.
Bu iki tane kapta ikisinde de su var.
Evet.
Bir tanesi daha alçak su, bir tanesi daha yüksek su. Hangisinin basıncı daha fazladır?
Sağdaki hocam.
Gözüküyor değil mi zaten? Bunu herkes anlayabilir. O zaman P iki büyüktür P bir diyoruz.
Evet.
Peki sebebi nedir?
Evet.
Bak bu çok önemli. Sebebi ne? Sıvı yüksekliği değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Sıvı yüksekliği hangisi daha fazla?
P ikide hocam.
İşte bu kadar. Demek ki sıvının yüksekliği fazla olunca sıvının basıncı da fazla oluyor. Bu kadar.
Aynen hocam.
Peki deney ikide de adam şunu denemiş. Suyla alkol koymuş ama ikisinin de yükseklikleri aynı Tonguç.
Ha.
Şimdi burada hangisi daha fazla?
Sıvının cinsi önemli hocam burada.
Sıvının cinsi önemli. Peki sıvının cinsinde de sıvının yoğunluğuna bakmamız gerekiyor. Şimdi alkolle suyun yoğunluğuna baktığımız zaman alkolün e, yoğunluğu sudan daha az.
D density mi hocam?
D density. Oğlum neden biliyorsun İngilizcesi?
Hocam şekil ya şekil.
Aferin. D demek öz kütle demek Tonguç. Yabancı kelimeleri dışlıyoruz lütfen.
Anladım hocam.
O yüzden Türkçe kelimeleri var.
Tamamdır hocam. Öz kütle.
Öz kütle, yoğunluk.
Yoğunluğu suyun daha fazla olduğu için onun yoğunluğu fazla olunca daha da böyle aşağı doğru daha da bastırıyor.
Ha.
Daha da bastırınca ne oluyor?
Haydi bastır.
Haydi bastır. Bu da ne yazık ki bastıramıyoruz fazla diyerekten P bir büyüktür P iki diyoruz.
Ha, uçucu hocam, uçar gider zaten.
O zaman neye bağlıymış Tonguç?
Sıvının cinsine.
Sıvının cinsine bağlıymış. Unutma. O zaman iki deneyi de anladıktan sonra birkaç tane özelliği göstereceğim sana.
Anladım hocam.
Bak ne demiştik? Kabın şekli önemli mi Tonguç?
Önemli değil demiştiniz hocam.
Değil. Aman öne bak bu çok önemli. Kabın şekli buraya büyük büyük yazıyorum.
Önemsiz.
Herkes bunu aldatıyor. Mesela bak şu ikisine baktığın zaman.
Evet hocam.
Şimdi şey diyor, herkes diyor ki ya bunda daha fazla sıvı var, bunun basıncı daha fazladır. Hayır.
Hmm.
Mesela şu ikisine baktığımız zaman ya bunda daha fazla sıvı var, bunun basıncı. Hayır, öyle bir şey yok. Önemli olan sıvının yüksekliği. Kardeşim hepsinde yükseklik aynı değil mi?
Ha.
Sıvının yüksekliği aynı. E hepsi de su diyelim. Hepsi suysa ve sıvının yüksekliği hepsinde aynıysa bunların basınçları hakkında ne söyleyebilirsin Tonguç?
Hepsinin basıncı eşittir deriz hocam.
Hepsinin basıncı eşittir Tonguç. Buna en radikal örnekse şu Tonguç.
Of.
İki tane kap var. Eşek kadar bir kap.
Biri havuz gibi, biri abdest suyu gibi hocam.
Bir tanesi de ufacık bir bardak diye düşün.
Evet.
Deney tüpü gibi de düşünebilirsin. Bu ikisinde hangisinin basıncı daha fazladır Tonguç desek hemen insanlar der ki tabii ki soldakinin.
P bir der.
Aman diyorum, aman diyorum. Sıvı miktarı, herkes bunda e, karıştırma yapıyor. Bak sıvı miktarı önemsiz. Bunu unutma. Ne önemliydi Tonguç? Sıvının yüksekliği önemliydi.
Yüksekliği önemli.
Ya ikisinin de yüksekliği aynı değil mi kardeşim?
Evet hocam.
E tamam. Peki ikisi de su dersek bunlara. E, cinsleri de aynı.
Cinsleri de aynı.
O zaman basınçlar eşittir. Bunu herkes yanlış yapıyor Tonguç.
Aynen. Ama ben yapmayacağım hocam ve böylece herkesi geçeceğim. Türkiye birincisi olacağım. Koşarak ilerleyeceğim hocam başarıya doğru.
Hmm. Aferin evladım. Bu kadar güzel cümleler, bu kadar. E sen birinci olursan diğerleri ne olacak peki Tonguç?
Onlar da sondan birinci olurlar hocam.
Tamam peki sana e, o zaman hadi bakalım neyse. Şimdi evladım e, ne yapıyorsun? Hay Allah.
Hocam bir mesaj geldi.
Ha, bir tane mesaj geldi. Bakalım okuyalım mesajımızı. Sizden gelen bir mesaj. Bakalım ne diyormuş? Funny Alpha Player. Funny Alpha Player demiş ki bu ne biçim ya?
Hocam Alfa ay, adamın soyadı mı? Hangisi? Göbek adı Fanny galiba.
Cem Player herhalde soyadı. Ee, dedesi herhalde eskiden Cumhuriyet kurulurken çok oyun oynadığı için demişler ki sen bir player.
Alfa dedesinin adı galiba hocam. Aynen Alfa. Ne demiş hocam Fanny Alfa?
Demiş ki hocam siz zor bulunacak kişilerdensiniz. Umarım hep böyle devam edersiniz. Zor nerede buluyorlar bizi bu?
Hocam oyun oynarken herhalde zor bulamamış o yüzden.
He anladım. Ya
Hocam soru dediniz, kasınç soru.
şimdi kasınç soruyu merak etme. Hemen göstereceğim sana. Şimdi bakalım bak. Dört tane farklı kap var. Dört kapta da E, farklı cinste sıvılar da var. Bak görüyor musun? Bak iki D mor sıvı var.
Evet hocam, görüyorum.
Bir de mavi sıvı var. Mor sıvı ile mavi sıvının yükseklikler de farklı. Görüyor musun? Bunun yüksekliği az, bunun falan filan. Görüyorsun.
Aynen. Mor sıvı, mavi sıvı, sıvının cinsinin farklılığını göstermek için.
Şimdi sıvının cinsi bak iki D yoğunlukluymuş.
Anladım hocam.
iki D, bu da D yoğunlukluymuş.
Ha.
Şimdi sıvı basıncı ile sıvı yüksekliğini karşılaştırmak isteyen bir tonguç hangi iki kabı alır sence?
Evet.
Şimdi bak dikkat et. Sıvı basıncını zaten biliyoruz. Sıvı yüksekliğiyle olan ilişkisini araştırmak isteyen bir tonguç.
Hı hı.
Sence bu ikisini alabilir mi?
Alabilir hocam.
Alabilir gibi gözüküyor değil mi?
Evet.
Çünkü bunun yüksekliği daha fazla, bunun yüksekliği daha az.
Kesinlikle hocam.
Ama burada çok kritik bir nokta var. İyi ki bu hatayı yaptın çünkü bütün arkadaşlar da bunu yapacaktı.
Hatasız kul olmaz hocam.
Aferin, çok güzel. Hata yapman güzel bir şey. Bunu ya baktığımız zaman bak bunun basıncı, tamam bunun yüksekliği daha fazla, bunun daha az. Ama bunlar farklı sıvılar.
Ha.
Karşılaştırma yapamayız.
Anladım hocam.
Dolayısıyla bu ikisini almak demek ya yüksekliğe mi karşı, yüksekliğe göre mi karşılaştırma yapacağız yoksa yoğunluğa göre mi?
Yani yani. Elma ile armut toplanmaz hocam. En büyük sözünüz sizin.
He, aferin, çok güzel. Şimdi buraya baktığımız zaman ama şu ikisine baksak Tonguç, sadece yükseklikler farklı.
Ha.
Bak şu ikisinde sadece yükseklik farklı değil mi?
Evet hocam.
O işte bu burada bu durumda sıralanabilir Tonguç. Sadece yükseklik farklı olduğu zaman yani iki ve üçü sıralamak isteyen bir öğrenci çok güzel bir şey yapabilir. Hangisinin basıncı daha fazladır? Bunun basıncı daha fazladır.
Evet.
Çünkü sıvı yüksekliği daha fazla.
İkili. Aynen hocam.
Ama diğer değişkenler aynı olmak zorunda. Şimdi sıvı basıncı ile sıvı cinsini karşılaştırmak isteyen öğrenci peki hangi ikisini alır sence?
Anladım hocam.
Bak sıvı basıncı ile sıvı cinsini.
Hmm.
Ya bak bu ikisini alsak yükseklikler farklı olmaz.
Evet.
Sıvı cinsi farklı ama yükseklikler de farklı olmaz. Sadece sıvı cinsi farklı olacak. Şu ikisini alsak olabilir mi Tonguç?
Olabilir hocam. Yükseklikleri aynı, cinsleri de farklı.
Yükseklikler aynı, cinsleri farklı. Heh, tam istediğimiz gibi bir ve üçü alsak o zaman.
ikiye dört olmaz mı hocam?
Oha, yani ben hayatımda böyle parlak zekaya sahip bir öğrenci görmedim.
Zirvedeyken bırakacağım hocam bu işleri. Hocam sayenizde beynim pırıl pırıl parlıyor hocam.
Beyin nakli de gerçekleştikten sonra gerçekten kendini öne attın yani. Öne geçirdin.
Aynen aynen öne geç.
Bravo diyorum sana. Peki, peki sıvı basıncı ile sıvı yüksekliğini karşılaştırabileceğimiz başka şey var mı?
Bakalım.
iki ve üç dedik ya. Bir de bir ve dört yok mu Tonguç? Bak bir ve dörtte sıvıların cinsleri aynı, yükseklikleri farklı.
Aa, doğru hocam, doğru.
O zaman bunun basıncı daha fazladır diyebiliriz net bir şekilde.
Haklısınız hocam, haklısınız.
Bak bu çok önemli. Hep TEOG'da çıkan şeyler. Bir de sıvı basıncı derinliğe bakalım.
Ha, balıklar hocam.
Tonguç, baraj var önümüzde diyelim. Barajda dikkat ettiysen duvarları aşağı doğru genişleyen yaparlar. Daha geniş yapar.
Ha.
Çünkü aşağı doğru gittikçe sıvının basıncı artar ve buradan daha fazla ittiği için duvarı yıkabilir.
Hmm.
Buradan daha fazla iterse duvarı yıkar. Allah korusun diye hemen ne yapıyorlar?
Allah korusun.
Önlemlerini önceden alıyorlar. O yüzden alt taraftaki duvarları daha fazla yapıyorlar.
Aynen hocam.
Hatta derinlerde basınç daha fazla olduğu için aşağılarda yaşayan balıklar Normal yukarıda yaşayan balıklara göre daha küçük olurlar.
Aa.
Şöyle düşün, bastırdığımız zaman bir şey küçülmez mi?
Allah Allah.
E basınç da bastırıyor.
O yüzden balıkçılar yukarıdan tutuyorlar hocam.
Balığa da var.
Daha etli olsun diye.
Aynen öyle. Ne kadar büyük balık o kadar yüzeyde dolaşır diyoruz.
Anladım hocam.
Peki e, zaten balina da yüzeyde dolaşır biliyorsun e, falan.
Aynen aynen. Yunuslar ve balinalar.
Harikasın Tonguç. Peki buradan bir kap var diyelim. Buradan üç tane delik açtık. Bu üç tane delikten suların fışkırmasına bakıyorum.
Evet.
Sular nasıl fışkırır? Bak buraya. Buradan şöyle fışkırırsa, çünkü yavaş, çünkü daha az derinlik var burada.
Yavaş yavaş. Evet. Tövbe. Evet. Evet hocam.
Ama buradan daha fazla fışkırır.
Doğru.
Buradan da en fazla fışkırır Tonguç.
Çünkü basınç en altta en fazla.
Evet, buradan manyak gibi bir basınç var. Yani A'da mı, B'de mi, C'de mi daha fazla basınç var?
A'da.
Tabii daha derinde daha fazla basınç var. O zaman derin olunca basınç ne oluyor Tonguç?
Artıyor.
Basınç artıyor. Çok güzel. Peki Tonguç, elinde bir bardak var evladım. Burada bir tane damacana var. Bu damacanada üç tane musluk var.
Evet.
Bu musluklarla e, bu bardağını doldurmak istiyorsun. Hangi bardakta en kısa sürede dolar sence?
C musluğunda hocam.
Mükemmel. Çünkü buradan çok daha hızlı fışkırır.
Hızlı fışkırır.
Buradan daha az, buradan da daha az fışkırır.
Anladım hocam.
Çünkü basınç daha fazla. Şimdi kasınç soru artık bitiyor. Şekildeki ağzı kapalı te- kap ters çevrilip yere konulursa diyor. Yani bunu şöyle yaparsak, şöyle yaparsak ne olur sence Tonguç?
He. Sular dökülür hocam.
Su yüksekliği, bak dikkat ettiysen azalır. Bak kap kapalı.
He, doğru. Evet.
Neden kap azalır biliyor musun yüksekliği? Çünkü alt taraf daha geniş olduğu için geniş yüzeyde yayılınca yükseklik daralır.
Aynen aynen. Bardağın altı dardı, üstü genişti. Ters çevirince altı geniş, üstü dar oldu.
Heh. Şimdi sıvı basınçlarını karşılaştıralım. Sıvı basınçları hangisi daha fazladır? E, ikisi de su, ikisi de aynı cins.
ikide hocam. ikide.
O zaman burada daha az, burada daha fazla. Çünkü bunun yüksekliği daha fazla.
Ha pardon. ikide derken P birde hocam.
Hay Allah, ne biçim.
Pardon ya.
O zaman bu da bundan daha büyüktür. Peki katı basınçlarını karşılaştıralım Tonguç.
Bu sefer sağdaki hocam çünkü yüzeye daha fazla sürtünüyor.
Sağdakinin basıncı daha az Tonguç. Unutma. Dik bastırırsam, yani hatırladın mı?
Ha pardon pardon pardon. Yüzeye de balerin örneği hocam. Balerin sadece parmağıyla dokunuyordu değil mi?
Şuradan bas. Aynen aynen aynen. Bak ne kadar dik bastırırsam o kadar basınç da. Aa, acıyor bak şu anda parmağım.
Aynen aynen. Anladım hocam anladım.
Ama böyle bastırırsam basınç daha azdır. Unutma.
Hocam benim biraz ceviz yemem lazım. Balerin örneğini unutmuşum.
Evladım neyse o zaman bunu da anladın. İşte bunları paylaş kendine, arkadaşlarınla paylaş, mutlaka şey yap, tamam mı?
Paylaşacağım hocam, söz veriyorum hocam. Söz veriyorum.
Ee, o zaman ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder bakalım.
Tamamdır hocam.